Ama Hendek'te şu an Turgut Babaoğlu iyi yani. Ben sana söyleyeyim. Yani ben Turgut Babaoğlu'nun haberlerine bakıyorum. Seçmenle buluşmalarına bakıyorum. Turgut Babaoğlu orada iyi.
Selçuk şey var.
Son kim var?
Turgut Babaoğlu ne yaptı biliyor musun? Hatasını nasıl düzeltti? Önceden bir seçimle ilgili bir şey yoktu. Seçimle ilgili bir günlük program yapamıyordu. Böyle gelişi güzeldi. Şimdi bir seçim hani AK Parti çok SK AK Parti bunu güzel yapıyor.
SKM.
AK Parti veriyor adaylara, buraya gideceksin diyor. Gidiyor hepsi. Şimdi bunu yaptılar şeyde, Hendek'te.
Valla ben şu anda Hendek'e baktığım zaman İrfan Püsküllü'ye baktığım zaman tam İrfan Püsküllü bastırıyor.
Hendek'te şu anda o var.
Ekonomik gücü de var ama şu an Turgut Babaoğlu orada çok şanslı ve Hendek'te ya bak ben sana açık konuşayım mı?
Ortada diyorsun.
Bu kentte bazı isimler var, tamam mı? İnsanlarla kontak kuramıyor. Ha, sayayım sana. Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı. Yani insanlarla elektriği yok.
İletişim sıfır. İletişim sıfır. Ben buradan da söyleyeyim.
Sıfır. Sapanca Belediye Başkanı Özcan Özen. Tamam mı? Akyazı var, kısmen biraz düzeltti ama onda da sıkıntı var. Şimdi İrfan Püsküllü.
Kaynarca mesela bizim Ayşegül'le.
İnsanlarla, şimdi şu İrfan Püsküllü'yü bitireyim. Yani İrfan Püsküllü'nün belediye başkanlığı döneminde de şimdiki şu andaki döneminde de insanlarla böyle iletişim sıkıntı. Şimdi cümle kuracağım, kırılacak, kırılmasını da istemiyorum ama net yani iletişim sorunu olan bir aday profili çiziyor. Belediye başkanlığı da böyleydi. Şey de öyle ama Turgut Babaoğlu öyle değil. Turgut Babaoğlu insanlarla bir samimi sıcaklık kuruyor ve Turgut Babaoğlu şu anda benim gözlemlediğim Hendek'te güzel gidiyor ve insanlar ona sempati duyuyor. Geçen baktım iftarlarda her yerde iftar programlarda ev gezilerinde sıcak görüntüler servis ediliyor. Dolayısıyla ben orada her ne kadar böyle seçim risk altında gözükse de toparladıklarına inanıyorum. Toparladıklarına inanıyorum. Hendek'te durum iyi ama tabii bunu sandıktan çıkan aday belirleyecek.
Evet Sefa, sen de bak.
Hendek'te öyle veya böyle İrfan Püsküllü'yü yabana hala atamayacağımızı düşünüyorum. Ki Turgut Babaoğlu yabana atamıyor ama ilçe başkanı değişikliği ve Turgut Babaoğlu'nun hazırladığı iyi meclis listesiyle ben Turgut Babaoğlu'nun orada seçimi çevirdiğini düşünüyorum.
Virgül koy, Hüdaverdi Bahadır'ın MHP'nin listeye almaması Cumhur İttifakı'na eksi yazar. Devam et.
Doğru diyorsun.
Bir şey diyeceğim sana.
Doğru diyorsun abi.
Biz lütfen kapatmak.
Bir dakika, bu konuyla ilgili bir şey diyeceğim. Sen dedin ya, Hüdaverdi ne oldu?
Listeye almadı.
Listeye alınmadığı tepki de var hakikaten Hendek'te.
Alınmadı. Nereye geçti? Şey mi?
Hiçbir geçmedi. Geçmez o.
Geçmedi.
Ne?
Tamam. Yani ben sana o zaman bir örnek vereyim. Hüdaverdi Bahadır kimi destekliyordu Sakaryaspor seçimlerinde? Kimi destekliyordu?
Ya o konuyu bakın o konuya girersek ben çıkamayız.
Ya bir dakika ama şimdi. Bak bağlantı kuracağım. Bir dakika kimi destek?
Ben bilmiyorum.
Ya bir dakika girip çıkacağım ya.
Kimi? Uğur Akkuş'u
Ya arkadaş
Uğur Akkuş'u.
destekliyordu.
kişiler üzerine rica edeceğim. Özellikle getirmeyin mevzuları yani ya.
Ya arkadaşım bir şey diyeceğim. Kimi destekliyordu? Uğur Akkuş'u. Ne oldu? Cumhur Genç kazandı. Başka sözüm yok Sayın Yargıç.
Tamam.
Heh. Öyle bir anlatıyorsun ki yani. İşte o oradan gitti oraya. Yok abi.
Ama Hüseyin abi hafif bir tepki var orada ya. Hüdaverdi Bahadır olmadığı için.
Ya.
Hüseyin. Hüseyin bak ya
Hendek'te bir tepki var ya.
Ne oldu Sakaryaspor seçimlerini söylüyorum ben sana.
Hüseyin bunu unutma Hüseyin.
Orada o kadar etkili değil ama Hendek seçim bölgesi ya.
Ay ne oldu yani?
Bak böyle insanlara kendi fikrini kabul et. Ben fikrimi söyledim.
Kabul ettirmiyorum abi, söylüyorum.
Sen çıktın diyorsun ki ne oldu? Ya Hüdaverdi Bahadır bakın bir şey, hayır anlamadın.
Ya bir anekdot söyleyemeyeceğim burada.
Ben söyledim.
Neye rahatsız oluyorsunuz ki?
Rahatsız değil.
Kardeşim adam Uğur Akkuş'u destekledi, Cumhur Genç kazandı.
Uğur Akkuş'la alakası ne ya? Sakarya'nın Uğur Akkuş'la alakası ne kardeşim?
Yani orada bir...
Seçimde bu adam Hüdaverdi Bahadır'ın Hendek'te MHP'lileri, ülkücülüğü kimse tartışamaz. Bana anlatma bunu.
Ben ülkücü tartışmıyorum ki.
Bir dakika şimdi. Abi gözünü seveyim.
Ben ülkücü tartışmadım ki.
Ciddi bir tabanı var orada.
Ciddi tabanı sen adam yok sayamazsın.
Ya arkadaşım ben ülkücülüğü...
Raif, kapanış yapacağım.
Sen ama şunu diyorsun. Sen onu anlatırken şunu diyorsun.
Konu bitir.
Yani Hüdaverdi Bahadır insanlara seçim de kaybettirir, seçim de kazandırır.
Devam. Hayır demedim öyle.
Öyleye geliyor senin anlattın.
Bak şimdi.
Şimdi
Adamın
Yok, tepki var ya.
bir şey söyleyeceğim
Ya
ülkücülüğünü ben tartışmıyorum.
ben.
sen
Yanlış yerden yakalıyor. Ben diyorum ki sen şuna getirdin ya lafı.
gerçekten senin anlamanda sıkıntı var.
Sen şuna getirdin ya. Yani o olursa öyle olur. Sakaryaspor maçında şeyinde de seçimlerinde de bunu destekledi.
Ya Sakaryaspor'u Hendek'e bir mi tutuyorsun ya?
Bunu aldı.
Onu anlamadık.
Yani şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ya o kadar.
Burada bir konuda haksızlık etmeyelim. Hüdaverdi Bahadır, Sakaryaspor'un kayyum dönemi ve diğer dönemlerde Sakaryaspor sahipsiz kaldığı zaman
Ya gözünü seveyim.
Ya arkadaşım.
çok ciddi emekli olan bir isim.
Evet Sefa sen devam et, bitireceğim.
Ya arkadaşım.
Lütfen Hüseyin.
Hasta yatağından yeni kalkmış,
Lütfen.
Bak bir dakika, bir dakika.
tedavisinden adam bir adamla ilgili konuşmanın da anlamı yok.
Bir dakika.
Buradan da söyleyelim.
Bak bir şey anlatacağım. Ya ne anlamı yok. Her şeyden korkuyorsanız oturmayalım.
Ne korkması be kardeşim?
Saadettin Tantan çok kızdı. Ben dedi bırakıyorum, şöyle oldu böyle oldu. Gitti parti kurdu. Mesut Yılmaz yoluna devam etti. Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya Saadettin Tantan, ya sen çok iyi anlıyorsun.
Anlamıyorsunuz bazı şeyleri.
Ben her şeyi sen bilirsin.
Ben anlatıyorum işte. Saadettin Tantan
Ben saat 10
Her şeyi bilirsin.
geldi burada
olmadan şeye gireyim.
Şöyle diyeyim.
bıraktı ANAP'ı bıraktı.
Şöyle diyeyim.
Mesut Yılmaz dedi ki kardeşim kişiler üzerinden gitmiyor dedi.
Hendek'te seçmen sayısı Hendek'te herkes birbirini
ANAP
Anavatan Partisi'ne şu an
tanır.
devam etti.
dur Anavatan'a geçti.
Saadettin Tantan parti kurdu. Yani böyle kişileri
Şey gelsene, Anavatana 82'ye falan geldi. Anavatan ilk kuruluşuna gel.
kardeşim ama bak siz şimdi bir cümle
Evet sen devam et.
Abi
yapıyorsunuz.
Tamam.
ama
Sizin tezinizi çürüttüğüm zaman sinir oluyorsunuz.
Kim çürütüyorsun?
Ben çürütüyorum sizin tezinizi.
Zafer abi şu var.
Boş tezler kurmayın.
Ya
Şu var.
Ne ya?
sen nasıl bir insansın ya?
Normal bir insanım işte. Etten
Ya
<laughs> Bir de çok
kemikten.
insan, ben sana gerçekten ben diyorum ki tekrar bak, kelimemi özenle dinle ve tek tek
güzel söylüyor ama iyi bir insan diyor ya.
Bilmiyorum.
dinle. Hüdaverdi Bahadır'ın ve orada bu Turgut Babaoğlu ile beraber yola çıkmış ve adam ülkücülüğü MHP'yle tartışmaz bir isim olmaması eksi yazar dedim.
Ya ülkücü konuşmuyoruz ki adamın.
Bu arada reji oradan uçak indirir gibi ara uyarısı veriyor.
Bir şey diyeceğim.
Evet,
Bilginiz olsun.
Ben onun ülkücünü
evet Sefa.
Ama fırsat
tartışmıyorum ki burada.
Tamam, evet devam et, kapat.
kalmıyor ki abi yani.
Evet kapatıyoruz.
Yani sen de var ya oturuyorsun oraya sitem sitem.
Hendek, Turgut Babaoğlu.
Ay fırsat kalmadı.
Abi sen dozu hakikaten
Kardeşim burası er meydanı ya.
Ya tamam. Ya, toparla. Heh.
Turgut Babaoğlu özellikle son 3-4 aydır bir ivme yakaladı. Yani çünkü gerçekten son aylarda geriye doğru bir gidiş vardı. O toparladı, bir ivme yakaladı yukarıya doğru. Doğru bir propaganda yapıyor, seçim propagandası. O anlamda ben Turgut Babaoğlu'nu bir adım önde görüyorum. Hendek için konuşuyorum.
Evet.
Safa'ya katılıyorum. Yani birçok ilçenin ismi konuşuluyor. AK Parti'nin kazanmama ihtimalinin oldu.
Kaybetmez.
Ama ben şunu görüyorum. O ikiyi geçeceğini düşünmüyorum yani olursa da.
Kaynarca söğüt diyorum.
Sandığa seçmen gittiği an, yani şu an tepkili olan, şu olan, bu olan, işin daha renginin farklı olacağını düşünüyorum. Yani oy
Evet.
Zafer Tokuş bir saniye
atmaya gittiği zaman.
Lütfen.
hemen çok kısa şu faktörü var.
Bak.
Sandığa gidildiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismini orada gördüğü zaman seçmen her şeyin önüne koyuyor onu.
Ama şu anki bugünkü durum şu diyorsunuz.
O da bir gerçek. Ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın teveccühü çok yüksek.
AK Parti 17-0 yapamama riski var.
Riski var fakat hala en büyük güvencesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın isminin orada olması.
Var canım var.
Evet.
Bir de ben bir şey ekleme yapayım mı? Bununla ilgili ondan sonra programı kapat. Şimdi